Evet, Buhari'de ve Müslim'de muhtelif bablarda muhtelif metinlerle zikredilmiş Rüyetullah ile ilgili uzunca bir hadis vardır. Bu hadis gerçekten metni çok uzun bir hadis. Sahabe-i kiram aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e ya Resulallah Allah Teala'yı görecek miyiz diye soruyorlar. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz de bulutsuz bir gecede dolunayda ayın on dördünde gökteki ayı görmekte zorlanır mısınız? Bu konuda bir izdihama düçar olur musunuz ayı görmek için? Hayır der diyorlar. Yani bulutsuz bir gecede ayın on dördünde gökteki dolunayı görmekte zorlanmayız. İzdihama da düşmeyiz. Çünkü apaçıktır, nettir, görürüz. İşte Rabbinizi de ahirette öyle göreceksiniz buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Ve oradan uzunca bir izahla devam ediyor. Orada her bir ümmet dünyadayken neye tapmışsa, kime tapmışsa onun arkasından gitsin diye bir münadi melek nida eder. Dolayısıyla kim bu dünyada neye kulluk etmişse onun arkasından cehenneme doğru sürüklenir gider. Hepsi onun arkasından cehenneme atılır. Sadece bu ümmet kalır. Aralarında münafıkları da olduğu halde bu ümmet kalır. Onlara denir ki herkes imamının arkasından, tabi olduğu kişinin, zatın, varlığın arkasından gitti. Siz neyi bekliyorsunuz? Onlar da derler ki biz e, Allah Teala'ya kulluk ediyorduk. Dolayısıyla onu bekliyoruz. Hadisin bundan sonraki kısmında gerek Buhari'de gerek Müslim'de birkaç ayrı yerde zikredilen varyantlar arasında bir kısım farklılıklar var. Bu farklılıklar bize hadisin bir kısım metninin bir kısım kelimelerinde bir ravi tasarrufu olduğunu düşündürüyor. Yani Cenab-ı Hak buyuruyor ki sizinle Rabbiniz arasında onu tanıyacağınız bir alamet var mı? Onlar da cevap olarak sak diyorlar. Sak. Hani Kur'an-ı Kerim'de yevme yukşefu an sakin geçiyor ya. Bunu daha evvel burada konuşmuştuk. Bir kısım Vehhabiler buradan hareketle haşa Allah'ın baldırı vardır, Allah baldırını açar gibi propagandalarda bulunuyorlar. Buna iman ediyorlar. Allah'ın baldırı vardır diye iman ediyorlar. Burada da işte o sizinle Rabbiniz arasında onu tanıyacağınız bir alamet var mıdır sorusuna ümmeti Muhammed sak diye cevap veriyorlar. Bunun üzerine Allah baldırını açar. Bazı metinlerde böyle gelmiş, evet. Bazı metinlerde yukşefu an sakin diye gelmiş. Aynen Kur'an'daki gibi. Bunun üzerine baldırdan açılır.
Bu baldırdan açılır ifadesi nedir? Bunu daha evvel zikretmiştik. Bu bir Kur'an ayetidir. Bu bir deyimdir. Araplar savaşın kızıştığı bir ortamda o ahvali anlatmak için bunu, bu deyimi kullanırlar. İnsanlar savaşırken üstlerine başlarına dikkat etme imkanı bulamazlar. Koştururken, devrilirken, efendim düşerken, kalkarken baldırları açılabilir. Bu savaşın çok kızıştığı bir anı gösteren bir tabirdir. Burada maksat doğrudan doğruya hakiki anlam değil, bir tabirdir bu. Türkçemizde de vardır bu tarz tabirler. Mesela yola çıkmak deriz. Bundan bir şey anlarız. Yoldan çıkmak deriz. Bundan başka bir şey anlarız. Aslında yoldan çıkma tabirinde hakiki anlamda bir gidilen yoldan dışarı çıkma yoktur. Şaşırma, sapma, sapıtma, kendini kaybetme anlamı vardır. Dolayısıyla burada da böyle Türkçedeki veya her dildeki deyimler böyledir. Deyimin özelliği budur. Kelimeyi hakiki anlamından alır, başka bir anlama, mecazi bir anlama döker. Buradan başka bir şey kastedilir. Mesela yüzünden düşmek deriz biz. Yüzünden düşmek demek, gözden düşmek demektir. Gözden düşmenin kendisi de bir deyimdir bakın. Sen benim gözümden düştün deriz. Sanki gözümdeydi de aşağı düştü gibi. Ama böyle hiçbirimiz böyle anlamayız. Gözden düşmek demek itibardan düşmek demektir. Böyle tabirler, deyimler her dilde bulunur. Arapçada da vardır, Kur'an dilinde de vardır. İşte bu yevme yukşefu an sâkin tabiri de bizzat İbn Abbas radıyallahu anhumanın teviliyle, tefsiriyle savaşın kızıştığı andaki durumu anlatır. Kıyamette ahval o kadar şiddetlenir. Oradaki o dehşet artık o kadar tahammül fersa hale gelir ki bu ayet o durumu anlatır. İbn Abbas Hazretleri diyor ki Kur'an'da bir ayetin tefsirinde zorlandığınız zaman Arap'ın şiirine bakın, cahiliye şiirine bakın. O Arap'ın divanıdır. Arap'ın hafızasıdır. Dolayısıyla oraya baktığınızda o ayetlerin tevilini orada bulursunuz. Şimdi dolayısıyla burada Buhari ravilerinden veya Müslim'de de var bu ifade. Birisi İbn Ebi Hilal diye bir ravi. Burada bir yukşefu an sâkin tabirini yekşifu an sâkihi diye ifade etmiş. Anladığı biçimde ifade etmiş. Buhari de Müslim de bunu bize ifade etmek için bu, ta, bu anlatılan ifadenin her iki nakil şeklini de vermişler ki bu bir titizliğin ifadesidir. Böyle de nakledildi, böyle de nakledildi, haberiniz olsun diye. Dolayısıyla biz burada bir ravi tasarrufu olduğuna hükmederiz. Çünkü Kur'an'a uygun şekil, rivayet şekli de yukşefu an sakindir. Hadiste de böyle gelmiş, hadisin bazı varyantlarında da böyle gelmiş. Dolayısıyla öbür varyant bir ravi tasarrufudur diyeceğiz.